Bugün yine sizler için iki güzel fincan yorumum var arkadaşlar. Turuncu ve mavi. İkisi de genel yorum ve kolektif olacak. Dinlemek istediğiniz fincanı seçin ve rengini yoruma kalp olarak bırakabilirsiniz. Önce turuncu fincanımızı açıyorum. Tatlı rengin gibi bize tatlı şeyler göster ey fincanım deyip yorumlamaya geçiyorum. Fincanımızın dibine doğru yoğun telve var. Bu yakın zamanda gerçekleşecek veya üzerinde düşündüğünüz konuların biraz daha yoğunlaşacağını gösterir. Biraz daha yukarı doğru bakarsak bu konular hakkında tabii ki fikir sahibi olacağız. İşte burada ilk gördüğümüz şey aslında bir sapan. Size karşı bir yanlış yapılması ya da yakın zamanda yapılacağı. Çünkü fincanın kenarına doğru çıkmış. Bu yakın vadeyi gösterir. Bu yanlışlar yüzünden aceleci davranıp yanlış kararlar alacağınızı gösteriyor. Dikkat edin. Kendinizi açık etmeyin. Açık hedef haline getirmeyin. Sırrınızı, bilginizi, aile içinde olanları kimseyle paylaşmayın. Özellikle bir kadın ve bir erkek. İkisi de sizi yanlış bilgilendirebilir, üzerinize oynayabilir, belki sizi korkutacak, tehdit edecek e, ya da sizden e, bir şeyler isteyecek. Yapmazsanız sizi diyor farkında olmadan bir tehlikenin ortasına atacaklar. Ve şu andan itibaren tek başınasın ve savaşmak zorundasın. Ancak neyle savaşıp neyle savaşmayacağını ve ne şekilde savaşacağını bilmediğinden tek başına değil de kendini yalnız hissediyorsun. Korkuyorsun. Ee, ama şurada küçük bir ayrıntı var. Sen yalnız falan değilsin. Koca bir dünyasın. Yani korkuların üzerine gitmek zorundasın. Yüzleşmek zorundasın. Bugün eğer onlara karşı e, tolerans gösterirsen ya da onlara karşı affedici olursan ya da her istediklerini yaparsan yarın senden daha farklı şeyler isteyeceklerinden emin olabilirsin. Yani bugün hayır dediğinde en azından bir kere üzülebilirsin, bir kere kırılabilirsin. Ama bugün onların istediklerini yaparsan yarın önüne alamayacağın felaketlerle karşı karşıya kalabilirsin. Yani burada dediğim gibi çok dikkat etmelisin ve tekrar söylüyorsun. Tek başınasın ve tek başına savaşacaksın.
Ben bu kişilerin senden istediklerini alamayacaklarını görüyorum. Yeter ki korkularının üzerine git. Yeter ki onlara boyun eğme. Bir şekilde e, kendini tolere edeceksin ve istediğini alacaksın. Onlar da senin ne kadar güçlü ve farklı bir insan olduğunu kesinlikle anlayacaklar. Ve belli bir zaman sonra peşini bırakacaklar. Dediğim gibi sen koca bir dünyasın ve kesinlikle onlara boyun eğmiyorsun. Tehditlerine boyun eğmiyorsun. Hayat senin için şimdi yeniden başlıyor. Olan oldu. Her şey yaşandı. Yapılan hataların artık senin için telafisi yok. Artık önünde kocaman bir deniz var. Deniz aynı zamanda ferah ermek, refaha çıkmak. Yani gemi senin, kaptan sensin. Dümeni istediğin gibi kullan. Gidenin ardından üzülmek yerine başkasının hani e, senaryosunda yardımcı rol oynamak yerine kendi bağımsızlığını oluştur. Kendi senaryonu yaz ve figüranları, başrolleri kendin belirle. Ve hayatının dümenini artık eline al. Senin için yepyeni başlangıçlar başlıyor. Peki ne var benim için başlangıç olarak diyorsan, ilk olarak senden böyle e, bir şeyler alınmış ya da bir şeyler çalınmış. Belki bu altın, belki bir para. E, vereceğiz demişler ama vermemişler. Zorla almışlar ya da bir şekilde seni ikna etmişler. İşte şu zaman veririz, şu zaman alırsın, işte şöyle alırsın. E, kendileri için bunu kullanmışlar ama senin olduğu için geri vermemişler. Öncelikle sana bunu geri verecekler diyor. Ya da geri getirmek zorunda kalacaklar. Çünkü bu işin ciddiyeti onları korkutacak. Yani bir anlamda bu verdiğin şeyler geri gelince biraz daha rahatlamaya başlayacaksın. Yani e, parasızlık ya da maddi sıkıntıları bir anlamda çözüme kavuşturacaksın. Çünkü yani e, o şekilde ya da bu şekilde o hak ettiğin şeyler sana geri gelecek. Çünkü belki mahkemeye vermekten ya da işte birilerine söylemekten çok korkuyorlar diyor. Sana kendi elleriyle, kendi elleriyle bunu teslim etmek zorunda kalacaklar. Hatta vade olarak da çok bir uzun vade gibi durmuyor. Baktığımızda e, ikili ya da üçlü bir vade. Yani bu da iki ya da üç ay içerisinde o emanet bıraktığın ya da emanet verdiğin e, maddi şeylerin sana geri geleceğini gösteriyor.
Bir de geçmişte biriyle bir sorun yaşamışsın ya da bir sıkıntıya düşmüşsün. Belki senin bu hale gelmene ya da bu noktaya gelmene e, sebep olan kişi. Bu kişiyle bir hesaplaşma yaşayacaksın. Ya da bu kişi seninle e, tekrar bir iletişim kurmak isteyecek, konuşmak isteyecek. Ama diyor ki bu durum biraz şaibeli. Sanki burada e, kendi çıkarlarını düşünüyor gibi ya da kendi menfaatlerini düşünüyor gibi. Ya seni e, yani böyle bir şey için kandıracak ya da yola getirmeye çalışacak. Yani belki yanındayım gibi davranacak, işte haklıymışın gibi davranacak. Ama seni sanki böyle bir e, bir şeye doğru yönlendirecek. Belki bir imza atman için ya da işte bir haktan vazgeçmen için böyle bir seni yoklayacak diyor. Belki duygusal gelebilir. Başta söyledikleri mantıklı gibi gelebilir. Ama ölçüp biçmeden